Şimdi Sivas Otel'de turizm sezonu açıldığı için önceden söylememiz lazımmış. Yeri yok dedi Sırrı.
Fikret, dövdüler mi lan seni vicdansızlar?
Beni Tüpçü Fikret'i dövebilecek adam Sivas Otel'deymiş gençler. <laughs> Ama öyle böyle dövmedi ya Çeto. Çok pis dövdü. Eve giderken iki defa ismimi unuttum. Birkaç defa da mekanımı şaşırdım. Nerede olduğumu şaşırdım. Yanlış yola girdim biliyor musun?
Şimdi Sivas Otel'de turizm sezonu açıldığı için önceden söylememiz lazımmış. Yer yok dedi Sırrı.
Fikret, dövdüler mi lan seni vicdansızlar?
Beni, Tüpçü Fikret'i dövebilecek adam Sivas Otel'deymiş gençler. Ama öyle böyle değil. Neydi ya Çeto? Çok pis dövdü. Eve giderken iki defa ismimi unuttum. Birkaç defa da mekanımı şaşırdım. Nerede olduğumu şaşırdım. Yanlış yola girdim biliyor musun?